Merhaba çocuklar, sizlerle birlikte sihirli kart yapımı gerçekleştireceğim. Hazırsanız başlıyorum. Öncelikle malzemelerimi sayıyorum. Bir adet A4 kağıdı, bir tane renkli fon kartonu, makas, yapıştırıcı, silgi, cetvel, kurşun kalem, bir tane asetat kalemi, yani çıkmayan kalemlerden ve bir tane de şeffaf kağıt. Bu bir asetat kağıdı çocuklar. Ama bu elinizde olmayabilir. Bunun yerine marketlerden aldığımız yoğurtların üzerinde bulunan şeffaf kapağı kullanabilirsiniz. Ya da bu malzemeden bulunan şeffaf saklama kaplarının bir parçasını kesip kullanabilirsiniz. Şimdi sihirli kart yapımına başlayabiliriz. Öncelikle A4 kağıdımı tam ortadan ikiye katlayarak başlıyorum. A4 kağıdımı tam ortadan ikiye gelecek şekilde uçlarını birleştirerek katlıyorum. Şimdi bu şekilde katlamış olduğum A4 kağıdını üst tarafı 8 santim olarak işaretliyorum. Boyunu 12 santim olarak işaretliyorum. Ve tekrar alttan da 8 santim olarak işaretleyip çizgilerimi birleştiriyorum. Bu kısmını da birleştirdikten sonra bu çizmiş olduğum dikdörtgeni makas yardımıyla kesiyorum. Kesmiş olduğum bu dikdörtgen formundaki kağıda bir tane karakter çiziyorum. Siz istediğiniz karakteri çizebilirsiniz. İsterseniz kopya yöntemiyle de geçirebilirsiniz. Ben buraya bir minyon çizeceğim. Hazırsanız başlıyorum.
Evet, çizimim bitti. Şimdi hızlı bir şekilde renklendirmeye geçiyorum. Ben renklendirme için keçeli kalemler kullanıyorum. Siz isterseniz kuru boya da kullanabilirsiniz. Şimdi renklendirmem bitti. Etrafını siyah çıkmayan asetat kalemiyle dikkatli bir şekilde geçiyorum. Çizim yaparken dikkat etmeniz gereken en önemli konulardan biri de çocuklar, kenarlarında boşluk bırakmamız gerekiyor. Yani çizimimiz kağıda sıfır olmamalı. Tam ortalamalıyız. Alttan, üstten ve yanlardan mutlaka boşluk bırakmalıyız. Şimdi dikkatli bir şekilde etrafından geçiyorum. Evet, tüm çizgilerimi siyah ile geçtikten sonra renkli fon kartonumu alıyorum. Çizimimi kenara ayırdım. Ve bu renkli fon kartonundan bir parça kesiyorum. Yine ölçü kullanıyorum. 2 santim genişliğinde.
Ve 8 santim uzunluğunda olacak. 2 santim genişliği işaretledim. 8 santimle de uzunluğumu belirledim. Ve şimdi çiziyorum. Ve bu küçük parçayı makas yardımıyla buradan kesiyorum. Bu kesmiş olduğum parçayı tam ortadan ikiye katlıyorum. Yatay bir şekilde tuttum ve tam ortadan ikiye katladım. İçini açıp alt kısmına pirit sürüyorum. Resmi buraya yapıştırıyorum. Yine aynı şekilde şeffaf olan asetat kağıdımı ya da dediğim gibi yoğurt kapaklarından bulduğunuz herhangi bir şeffaf materyalin üzerine yine 8 santime 12 santim uzunluğunda kesiyoruz. Şöyle yapıyorum. Direkt bunu kalıp olarak kullanıyorum. Evet. Çizgilerden dikkatli bir şekilde geçerek kesiyorum. Evet, bu şekilde yine aynı ölçülerde bir tane daha kalıp çıkarttım. Bunu da kağıdımın üst tarafına yapıştırıyorum. Buraya şimdi yapıştırıcımı sürüyorum. Bunu üzerine koyup tam hizalıyorum. Bu şekilde yapıştırdıktan sonra şöyle göstermek istiyorum. Bu üst tarafta yapıştı, bu da alt tarafta kaldı. İkisi birbirinden bağımsız. Kapattım ve yine çıkmayan kalemim ile tüm çizgilerin etrafından dikkatli bir şekilde tekrar geçiyorum. Kalemimi aldım. Burada bütün çizgilerin üzerinden, siyah çizgilerin üzerinden bu şeffaf asetat kağıdının üzerine tekrar geçiyorum.
Evet, tüm çizgilerin üzerinden geçtim. Şöyle kaldırıp bir gösteriyorum. Şu şekilde. Şimdi bunu kenara aldım. Yarım kalan A4 kağıdımı tekrar geri alıyorum. Kullanmadığım diğer yüzünü bunu yatay bir şekilde koydum. Şöyle çevireyim hatta. Yapmış olduğum kartı üzerine koyup yarım santim ya da 1 santim kadar şu şekilde boşluk bırakıyorum. Üstten de sıfırladım. Kurşun kalem yardımıyla bu yanda kalan boşluğu çiziyorum. Altından da çiziyorum. Bu yanını da çiziyorum. Hemen yana doğru kaydırıp bir yarım santim daha boşluk bırakıyorum. Ve bu uç tarafını tamamlıyorum. Şimdi buradan ve bu taraftan kesiyorum. Bu yanlardaki çizgilerden kağıdımı dışarı doğru katlıyorum. Tam çizgilerden kıvırıyorum. Bu köşeyi kıvırdım. Aynı işlemi karşı taraftan da yapıyorum. Tam çizgilerin üzerine gelmesine dikkat edin çocuklar kıvırırken. Evet, bunu da kıvırdım. Ve kenara aldım. Tekrar renkli fon kartonumu aldım. Ve bu ortadan katlamış olduğum fon kartonunu orta çizgisinden kesiyorum.
Bu parça benim için yeterli olacaktır. Çizmiş olduğum minyonlu kartı aldım. Şöyle şu sarı kısmı kağıdın üstünde kalacak şekilde koydum. Burasının ölçüsüyle şu uzunluğun ölçüsünü size verebilirim. Şöyle cetvelimi koyduğumda burası tam 13 santim. Diğer uzunluğu da 26 santim. Ama bu çok uzun. Zaten bu kadarını kullanmayacağım. 13 santim bu bölüm bizim için önemli kısım. Şu yeşil çizginin üzerine sarı kısım gelecek şekilde koydum. Şimdi bunu üzerine doğru katlıyorum. Ve buradan da tekrar kıvırıyorum. Şuradan kesebilirim. Şöyle bu açıyorum tekrar. Şöyle üstünde şuradan düz bir çizgi çekerek, şöyle biraz boşluk bırakarak düz bir çizgi çekiyorum. Ve buradan kesiyorum. Burası fazlalık kısım. Buraya ihtiyacım yok. Evet, bunu tekrar kenara aldım. Şimdi bu kısmı daha sonra buradan yapıştırmak için kullanacağım. Ama öncesinde kağıdımı açtım ve her bir kenardan yaklaşık birer santim boşluk bırakıyorum. Buradan 1 santim bıraktım. Buradan 1 santim bıraktım. Tam orta çizgisine cetveli koydum. Buradan da 1 santim bıraktım. Aynı şekilde en alttan da 1 santim bırakıyorum. Şimdi bu çizgileri birbiriyle birleştiriyorum.
Görüldüğü gibi ortada yine bir dikdörtgen oluştu. Bu dikdörtgeni oyarak kesmem gerekiyor. Bunun için ne yapıyorum? Kağıdımı şöyle hafif büküyorum. Şu şekilde ve şuraya bir kesik atıyorum. Bu attığım kesikten makasımı içeriye doğru koydum ve buradan yavaşça artık kesebilirim. İçteki çizgileri takip ederek kesiyorum. Bir çerçeve gibi şekil çıkması gerekecek kestikten sonra. Evet, ortasını oydum. Artık son kısımlara doğru yaklaştık. Bir önce kesmiş olduğum kağıt vardı, yanlarını kıvırdık. Şimdi buralara yapıştırıcı sürerek bunu bu kağıdın iç kısmına yukarıdan hizalayarak yapıştırıyorum. Sadece kenarlarına yapıştırıcı sürüyorum. Üst taraftan önce hizaladım. Sonra da buradan hafif bastırarak yapıştırdım. Yapıştırma işlemimiz bittikten sonra renklendirdiğimiz kağıdı renkli kısmı, yani boyadığımız parça bu yapıştırdığımız kağıdın içine girecek şekilde takıyoruz. Şu şekilde taktım. İleri doğru itiyorum. Şeffaf kısımda bunun üzerinde kalacak şekilde koydum. Ve artık son parçayı birbiriyle yapıştırıyorum. Şurasını kıvırdım. Çerçeve gibi olan bölümü de burasıyla yapıştırıyorum. Önce alt kısmını biraz yapıştırıcı sürüyorum. Sonra bu yana yapıştırıcı sürüyorum. Ve çerçeve kısmını kapatıyorum. Şimdi sihirli kartımı harekete geçirme zamanı.